Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz kardeşlerim, şu anda mübarek Selimiye'mizin mübarek kıble tarafında mihrap kısmındayız. Selimiye ile ilgili, Edirne tarihi eserlerle ilgili bütün tarihi vesikaları, olayları YouTube'a yükledik. Malum üç yüz elli tane video oldu YouTube'da. Şimdi bu üç yüz elli tane videoları flash belleke aktarıyoruz. Bir amme hizmeti olacak Allah'ın izniyle. Flash bellek. Şöyle. Ha, bu flash bellekte neler var acaba? Değil mi? Ona bakacağız şimdi. Bir, Selimiye Camii'nin tarihi, tekniği, manevi özellikleri ve tüm birimleri, orijinal bilgileri görüntülü olarak tanıtılıyor, anlatılıyor. İki, Mimar Sinan'ın hali, hayatı, eserleri ve anıları anlatılıyor. Üç, Edirne'nin tarihi ulu mabetleri, evliyaları, şehitleri, tüm kültürel eserleri görüntülü, anlatımlı izah ediliyor orijinal bilgileri ile. Dört, Selimiye ile ilgili yazdığımız kitaplar, yaptığımız tanıtım, D V D'ler, C D'ler, teyip bantları, anı defterine yazılan imzalı yazılar, hayatımdan ve Selimiye'den elli iki yıllık anılar kitabımızdan ilginç anılar, olaylar, hikayeler anlatılıyor. Beş, Selimiye'de okuduğum Kur'an-ı Kerim, makamatlı ezanı Muhammediyeler, orijinal ilahiler ile def, bendir, ney eşliğinde okumuş olduğumuz orijinal ilahiler, kasideler anlatılıyor, dinletiliyor. Altı. Özel arşivimdeki Osmanlı döneminde ünlü hafızların, gazelhanların eserleri, günümüzün ünlü hafızlarının Kur'an-ı Kerim, Ezan-ı Muhammediye, Mevlid-i Şerifleri, orijinal beste ilahileri, orijinal ilahiler, kasideler dinletiliyor. Yedi. bin dokuz yüz altmış sekizden günümüz iki bin yirmi iki yirmi Eylül bugün.
yirmi ikiye kadar zaman zaman ziyarete gelen, zaman zaman da Mevlid-i Şerife cemiyetlerine özel davet edilen yurdun çeşitli yörelerindeki popüler ünlü hafızların Selimiye Camii'nde, Selimiye Kürsüsü'nde okumuş oldukları Kur'an-ı Kerim, minarelerden okumuş oldukları ezan-ı Muhammediyeler, Mevlid-i Şerifler, ilahiler, kasideler dinletiliyor. Evet. Ayrıca tasavvuf müziği eserleri ve ney dinletileri dinletiliyor. YouTube kanalına yüklemiş olduğumuz üç yüz elli adet videoları flash belleğe aktardık. Biiznillah güzel bir amme hizmeti oldu olacak. Her vatandaşımızın, her Müslüman kardeşlerimizin aşkı sevda ile hanelerinde çocuklarına, torunlarına dinleyecekleri, dinletecekleri, nesillerine kalabilecek bu flash belleği kardeşlerim adresimden isteyebilirsiniz. Ticaret metaı olmaksızın aşkı sevda ile yapmış olduğumuz bu amme hizmeti masrafı mukabilinde yurt içine, yurt dışına gönderebileceğim. Ben aciz kul Yusuf Karabıyık Cengelci. Kardeşlerim, ayrıca çalışmamız icabı devamlı ismimi söyleme zorunda kalıyoruz. Sürçülisan olur ise affola, Allah kibir gururdan korusun. Selimiye Camii emekli baş müezzini Yusuf Karabıyık Cengelci. Telefonumu da veriyorum. sıfır beş yüz otuz üç sekiz yüz on sekiz on yirmi dört. Hali hayatta olduğumuz müddetçe beş vakit Selimiye Camii'nde oluyorum. Hanem çünkü cami kapısında, burada yakın olduğundan dolayı. Ayrıca arayanım soranım çok oluyor. Gelene gidene, konana göçene manevi hizmetlerde bulunuyoruz. Rabbim fetegabbeleha rabbuha bikabulün hasenin ayeti kerimenin sırrına mazhar eyleye. Ayrıca aziz kardeşlerim, Selimiye'den elli iki yıl Gündelik tutmuş olduğum anılar kitabı çok büyük bir ilgi gördü. Hayır hasenat sahipleri bunu amme hizmetine sunmak için matbaada bastırmak isterlerse matbaanın numarasını veririm. Oraya ödenek yapabilirler. Ricayı bari için arzu eden olursa kardeşlerimden. Bütün Müslüman kardeşlerime iki cihan saadeti dilerim. Allah'a emanet olun. Yüce Selimiye'den selamlar olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.